<laughs> Şuradaydım. Evet. Bu da böyle oluyor. Değiştir, değiştir. Ka- evet, son araç mı? Evet. Kaç? Oo, doksan hızlı. Seç. Arkadaşlar ben bunu ben bunu oynarken oyunun içine dalıp gittim. Vallahi rüyadaymış gibi hissettim bu oyunda. Çok güzel bir oyun. Anlayacaksınız. Ben süper rampalar kısmına geçtim. Impo- Impossible bir sus sus. Impossible şeyini de bitirdim. Şuraya alayım kameramı. Şöyle oynanıyor. Zor. Ama ters sizin için ters oynamıyorum. Ama oynayacağım. Sizin için. Bunların hepsi sizin için. Ee, benim iyice yana gitmem lazım. Evet, evet. <laughs> İyice yana gitmem gerekiyor. Gittim. Ama ben e, kamerayı sağa doğru çektiğim için e, e, soldayım, biraz zor, e, biraz yanlışlıklık olmuş gibi gözükebilirim. Hmm. Hmm. Şahane. Şu süre bitmeden oyunu bitir kaz bitirmeye çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Hmm. Ne kadar hızlı ol. Ne kadar hızlı olabilirsin? Yarışına hoş geldiniz. Yarışçılarımız sadece bizim arabamız. Başlıyoruz isterseniz. Başladık. Şurada yazıyor arkadaşlar. Abi. Hep intro kullanmak zorundayım hızlı bitirmek için. Göstereyim neyse. Biraz uzakta. Ama yine de olsun. Orada hızımız gözüküyor. Önümü kaybettim lan. Neredeydim? Dur tekrar. Yönümü kaybettim. Hı, tamam. Introyu kullandım. Yönümü buluyorum. Ay gidiyor. Oo, döndüm döndüm. Tamam, hatırlıyorum.
Devam ediyorum. Devam. Bitmezmiş be. Aa, gidiyorum. Döndü arabam ters takla attı. Arabam ne kadar hızlı olabilirsin yarı, yarışında takla attı. Hep bitti, bitti. Hayır. Kırmızı yer varmış. Arkadaşlar bu arada Turkish. I Turkish, I sorry. I not a cube İngiliz videos. Evet, İngilizce söyledim. Ee, ben, beni izleyen küçük yaşta çocuklar, küçük, ben de çocuğum ama daha bu, bu kelimeyi öğrenmeyenler için anlamını söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Hatırlayın. <clears throat> I Turkish, I sorry. I not a cube İngiliz video İngiliz videos. I'm sorry. Evet. Şöyle bir şey diyorum. <clears throat> Ben Türk'üm. İngilizce video kullanmıyorum. Üzgünüm. Dedim. Öyle dedim. Çeviriyi yazmanız zaten zor. Kolay da olabilir. An- anlayanlar için. Aa, gözlerim göz test. otuz sekiz saniye kalmış. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakıyorum. Hangisi daha küçük, daha büyük görüyor? Şu gözüm daha büyük, daha açık. Bu gözüm daha kapalı. Bakalım kulaklarım boyutu. Arkadaşlar bu arada saçımı kestirmedim. Nereye kadar ulaşıyor test etmedim. Tarağa ihtiyacım var. Geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, annem ne oluyor ya dememesi için e, yavaş gittim. Hızlı gidiyordum. Annemin e, yatak odasının kapıyı açtım. Annem çıktığı için Bu tarak vardı. Baş benim sevdiğim tarak yoktu. Graf, grafiği en kötüye düşürsem valla oyunu silerim. Ama benim en sevdiğim yüksek. Yüksek. Aa, gözüme geliyor. Aa! Bakayım. <laughs> Burnuma tam gelecek. Burnuma geldi. <laughs> Az kaldı ağzıma gelecek. Allah. Şu gözümle aralardan görüyorum. Aha gördüm. <laughs> Bak ya nereye kadar geliyor. Şuraya kadar geliyor saç. Dur iyice daha. Oo, yo. Nereye kadar? Oha! Şuraya kadar yuh. O kadar uzun, daha berbere bile gitmedim. Küçükken gittim. Abim e, annemin suçu diye annemin suçu diyordu. Ben Onur abimi dinlemeyip ben <laughs> berberin suçu dedim. Arkadaşlar orada e, dur. Hmm. Harika harika. Eğer ka kameramı altı alıyorum. Altı almak zorundaymış. E dur. Onu alamadım ama olsun. Oğlum iki yıldız aldım. Üç dedi. Pardon, <laughs> üçü gösterdim. İ iki yıldız aldım. Üç saydı. Bu nasıl oldu? Vallahi kameraya top atıp gideceğim be. Şu top yumuşak abi. Topumu seviyorum. Kaç yıldır buluyorsun lan? Bok yılındayım. Sen Bir cennete git. Orada rahatla. <laughs> Evet, attık. Continue.
Three, two,
Aşağıya ayağımla vuruyorum.
go.
Başla. Heh. Intro. Ben intro açayım dedim. Normalde ben şöyle oynuyorum. Kamera falan kapalı iken ekranı düzelttim. Şöyle oynuyorum. Onları uçuyoruz. Aman. Arkadaşlar top burada duruyor. Top duruyor, ben topu yerine atayım. Tamam, şimdi yok top. Top falan yok. Okey. Şöyle oynuyorum. Bence çok efsane değil mi? Ah, uh, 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 uh. Aa, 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 şuradaymış. Lan oğlum beni boş boşuna çarptırdın. Ha! Lan gidiyorum. <laughs> Takla atarak gidiyorum. <laughs> Lan oha. Kaç takla attı? Oha. Birkaç takla atmamla. Hile gibi lan. Birkaç tane takla, takla attım, saymadım. Birkaç tane takla attım. Vallahi düşmedim. O checkpoint'i nereden aldım ben? Hem de düşerken. Şurası, şurası. Şurası. Git şuraya. Basıyorum. Basıyorum. Aha bak. Basıyorum. Al. Oh, oh. Çabuk. Checkpoint'e de gerek yok. Geri gitmek istemiyorum. Saniye, birkaç saniye kaybediyorum. Çünkü yapmadım. En az e, tamam tamam yavaş. Tamam yeter yeter. Ama daha bir şey söyleyemeden dönüyorsun. Abi bir dur dur. He sonunda. Anam. Aa, ters attı beni. <laughs> Ay aldım aldım.
Öldüm lan, kafamı vurdum. Aynen. <laughs> Böyle oynuyorum. Videoda olduğum için böyle böyle yapıyorum. Aa! Oha, direkt atladım. Böyle yapıyorum. Videoda olduğum için böyle. Ben videoda olmadığım zaman da böyle yapmıyorum. Şanslı olarak şanslıymışım gibi. Her şey şanslıymış gibi oluyor. O şanslıyım. İlk defa videoda da şanslıyım. Bu oyunda da. Beni biliyorsunuz. Ben dünyanın en şanssız insanıyım. Aha, bakın arkadaşlar. Finish'e ulaşırken e, jetpack'imi alıyorlar. Jetpack'imi alıyorlar şey. E, ben oyun oynarken. Alıyorlar ya. Ben ona kızıyorum.
Three, two, one, go.
Arkadaşlar burada ikisini birden yapmaya çalışacağım. İngiliz videoda I sending İngiliz video, yani İngilizce video yollayacağım. Üzerinde de I sending Turkish video. Pardon, video. Yani üzerinde de Türk video Türk videosu yollayacağım. Bunların ikisini beraber yapmaya çalışacağım. Vallahi benim için zor olacak. Kimse böyle bir şey yapmadı. Ya da Çin, ya da Türk, ya da İngiliz videoyu be, videolarını beraber yapanları da olabilir. Devam ediyoruz. Aa, uçuyorum. Lan! At! Dönüyorum. Başımı döndüm. Ama arkaya. Arkadaşlar bir de şu kamera hareket ettirme olayını yeni öğrendim. Daha yeni değil. Birkaç gün önce öğrendim. Uçuyorum. Döndüm.
Oğlum gidiyorum ben. Araba. Lan oğlum ben de gidiyorum. Sen sen nasıl gidiyorsun? E ben de gidiyorum. Sen de gidiyorsun. E beraberiz. Zaten sen beni kontrol ediyorsun. Ben de nereye dönersen dön gidiyorum oraya. Kanka senin bir sesin bir kız gibi. Kız gibi. Senin sesini düzelteyim. Tamam düzelt. Arkadaşlar bu videoyu burada keseceğim. Bay bay. Arkadaşlar.